Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Bugün üç dört tane konuya değineceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuzularımız da çoğaldı bayağı. Doğumlar e, neredeyse bitmek üzere. Artık kuzularımızı birinci olarak annesinden ayıracağız. Yani anneleriyle beraber bir yerde tutmayacağız. E, sakat kuzuya bakacağız. Bir de bozonun son durumuna bakacağız arkadaşlar. Şimdi e, kuzularımız artık büyüdüğü için arkadaşlar böyle e, ot mot veriyorduk. Şu anda anneleri dışarıda yemiyorlar ve biraz sonra gelip anneleri emecekler ve içinde kalacaklardı. E, Bu artık annelere ve kuzular açısından sıkıntı olmaya başladı. Çünkü kuzular artık annelerinin yünlerini yemeye başladılar ve artık yem ve su içmeye başladılar kuzular. O yüzden bütün kuzularımızı e, buraya toplayacağız arkadaşlar. Şu gör-, gördüğümüz yemliklerden koyacağız şu duvarların kenarına. Kuzularımızı buraya toplayacağız. Annelerinden ayıracağız yani. Sabah ve akşam olmak üzere iki kere emdireceğiz anneleriyle beraber. Sonra kuzularımız burada artık temiz su, ot ve yem yiyecekler. Yoksa kuzularımız sağlık durumu ve annelerin sağlık durumu kötüye gidebilir. Çünkü sürekli anneleri emdikleri için anneleri de artık zayıflıyor arkadaşlar. Şimdi hepsini toplayacağız. Yani bayağı bir zor bir süreç. Çünkü artık bu kuzular hiçbir şey bilmediği için e, buraya girmeyecekler. Anneleriyle tek nasıl ayıracağız filan onları göstereceğim size. Yani bu süreç çok sıkıntılı ve stres yapıyorlar kuzular. Annelerinden ayrı oldukları için. E, bu durumda ölümler de oluyor ama stresi böyle güzel yöneterek ölümler, ölümlerin önüne geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak bu sefer. Şimdi gidelim. Ayakları sakat kuzumuzun yanına arkadaşlar. Burada daha çok e, ufak kuzularımız var. Körpe dediğimiz. Şimdi onların yanına gidelim. Şşt, dur. Hepsini götürüp şu baştaki yere koyacağız. Ayakları sakat kuzu da bu arkadaşlar. Bana doğru geliyor artık. Beni annesi olarak benimsedi. <laughs> Şşt. Ayakları nasıl? Ben bundan zaten çok umutluydum arkadaşlar. Baştan beri o videoyu izleyebilirsiniz. İlk doğduğu zaman ayakları sakattı. Sürekli benim peşimde koşuyor kendisi. Evet, ben de böyle yaparak ayaklarını biraz daha e, kullanmasını sağlıyorum. Şşt, nasılsın? E, gördüğünüz üzere arkadaşlar ayakları böyle biraz daha yamulmalar var ama e, tahta falan koyuyoruz. Ve başlarda e, şu ayakları e, böyle katlanmıyordu arkadaş. Düzelmiyordu böyle. Artık düzeliyor ayakları. Tahtayı sürekli koymuyoruz çünkü e, kangren olabilir. Yani şöyle şu anda yamuk gözüküyor ama e, elinizle düzelttiğiniz zaman düzeliyor. Başta elinizle düzeltseniz imkansız bir şey, düzelmiyordu. Gel bakalım, gel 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 gel. Şşt, şşt, şşt. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Ee, başta kesinlikle düzelmiyordu ama şu anda ayaklarında düzelmeler var. Güzelce ilaçlarımızı kullanıyoruz. Tahtamızı koyuyoruz. Sürekli olmamak şartıyla. Gel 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 gel. Gördüğünüz gibi artık koşuyor, böyle masaj da yapıyorum ayaklarına.
Çünkü masaj önemli arkadaşlar. Bak şu anda yan basıyor ama e, gitgide bunu düzelteceğine inanıyorum ayaklarını. Nasılsın? <laughs> Senden gerçekten umutluydum. Sağlık durumu mükemmel. Sadece ayaklarında yanmama vardı ve ayakları gitgide e, düzelmeye başladı arkadaşlar. İnşallah daha da düzelecek. Tahtayı da sürekli takın, e, takmayın çünkü kangren olabilir. Takıp çıkarıyoruz. Böyle bir e, masaj yapıyorum. Şu anda harika. Bakalım inşallah bunun daha güzel e, bu kuzular gibi dimdik ayakları olduğunu görebiliriz. Ama e, tedaviye cevap veriyor yani. E, videonun ortalarında falan bozoyu da göstereceğim arkadaşlar. Ona da bakacağız şimdi. Bozo. Aslan parçası. Nasılsın oğlum? Durumlar nasıl? Merhaba arkadaşlar. Şimdi Bozo'nun yanına geldik. Bozok. E, kantaron otu gerçekten e, Bozo'ya mucize gibi geldi arkadaşlar. Kantaron otu bütün yaralanmaları e, yumuşatıp yaraları birleştirdi. Sonra üzerinde e, mavi ilacı, fıs fıs ilacı da döktükten sonra gerçekten Bozo'nun yaraları e, tuttu hepsi yani yaralar kaynadı. Bozo'yu gerçekten yaradı. Şu anda hiçbir sıkıntısı yok. E, Bozo zorlu süreci atlattı arkadaşlar. Aslan parçası. Şu anda e, sağlık durumu gayet iyi. İltihaplar gitmiş durumda. Bundan sonra e, günden güne daha da iyileşecek. Akşamlar Bozo'yu serbest bırakıyorum. E, Çapo'yla Bozo'yu beraber serbest bırakıyorum akşamları. Sabah olunca Bozo'yu bağlamak zorundayım. Çünkü e, komşular artık itiraz etmeye başladılar. Çapo'yla Bozo rahat durmuyormuş. Gidip komşuların köpeklerini falan boğuyorlar. Ve birkaç e, kişiye Bozo zıt düşmüş. Çapo değil de Bozo birkaç kişiye zıt düşmüş arkadaşlar. Yok. Sen. Birkaç kişiye zıt düşünce insanlar tabii ki korkuyorlar. Bozo'nun böyle bakışları bana göre böyle kameraya böyle güzel geliyor, geliyor ama normalde yabancı bir kişiye karşı biraz bakışları sıkıntılı yani, korkunç bakıyor. Ee, gidiyor onların önlerini kesiyor, onları hırlıyor, onları havlıyor. Köpekleri boğmaya çalışıyor bu halde. O yüzden sabah olduğu zaman e, Bozo'yu bağlıyorum. Çapı şu anda açık. Zo, bakalım aslanım. Yaralar çok iyi yani, yaralar bayağı düzeldi. Kantaron otu gerçekten mucize gibi bir ilaçmış. Ben bu kadar e, iyileştireceğini beklemiyordum. Fakat harika. Şu anda zincirde olduğu için o kadar e, kendini göstermiyor Bozo.
Zincirde bağlı kalmayı fazla sevmiyor ama artık yapacağım bir şey yok. Çünkü artık komşular çok ısrar, ısrar etmeye başladılar. Bozoyu bağla, bozoyu bağla diye. Bu halde gidip köpekleri boğuyormuş. Komşuların köpekleri filan. E bir de komşulara biraz e, zıt düşmüş. Birkaç kişi taş atmıştı bozoya. Onlara zıt düşmüş. Onlar nerede görse hemen koşup onları önünü kesiyor böyle. Onlar hırlıyor hırlıyor yani. Onlar da korkuyor tabi. Ya bir şey yapacağı yok da. Onlar korkuyor. Akşam onlar yatarken yani ben de bozoyu çapoyu salıyorum. Akşam gidip, gidip güzelce geziyorlar. Ama sabahları bırakamıyorum bozoyu. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Bozok! Aslan seni. Şşt. Dur bakalım burada. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel yanıma, gel yanıma. Niye insanlara hırlıyorsun? O yüzden seni bırakamam, kusura bakma. Bozo. Aslan parçası sevilmeyi de çok seviyor kerata. Bozonun durumu iyi arkadaşlar. Akşam olduğu zaman kurt gibi oluyor. Sabah da zincire bağlı olduğu için fazla e, bağlı kalmak istemiyor ama artık yapacak bir şey yok. Sabahları bağlı kalmak zorunda çünkü insanlar bayağı şikayetçiler ve korkuyorlar bozodan. Hala gidip çapuyla beraber köpekleri boğmaya çalışıyorlar. Yani rahat durmuyor yani. O yüzden bağlanması şart. Ama yaraları gayet iyi. İltihaplar falan gitti. Şu anda kondisyonu da yerine geldi bozonun. Bundan sonra bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tedaviye devam ediyorum. Bozo cevap verdi. Bundan sonra zaten bozo kurtuldu yani. Bozonun artık bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Kuzularla annelerini ayırdık arkadaşlar. Ee, buraya daha çok kısırlar koymaya çalıştık ama tabi kuzuların anneleri de burada. Ee, kuzularımızın önüne şu anda otomatik yemli koyduk. Orada yemlerini yiyorlar. E, yemliklerine ot koyacağız biraz sonra. Orada otlarını da yiyecekler. Altlarını güzelce kuruladık. Ee, bayağı bir moralleri bozuk bugün. Sularını falan tertemiz koyduk. Çok önemli temiz olması. Ee, bugün biraz meyleyecekler. Hem anneleri olsun hem kuzucuklar olsun. Bayağı bir e, bugün yorulacaklar yani. Ondan sonra iki üç gün içerisinde böyle her zaman meyleyecekler, meyleyecekler. Ondan sonra alışacaklar. Kuzular ve anneler için daha iyi olacak bu durum. Şu anda fazla kabullenmek istemiyorlar. Ama gitgide e, alışmaya başladılar. Sabah daha çok meyliyorlardı. Böyle bir saat önce falan daha çok meyliyorlardı ama şu anda yatanlar falan var. Bundan sonra inşallah e, durumları gayet güzel olacak. E, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.